Arkadaşlar merhaba. 23 Aralık Cumartesi 2023. Yavru antrenmanlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Sabah bir posta kovalamıştık. Şimdi bir ikinci postaya geçeceğiz. Şu dumanlı benekli bu sıka girdi. Bunu elimle fırlatacağım. Çatal kuyruk yaptım bunu arkadaşlar. Sizden videoya başlamadan önce sayfamı takip etmenizi, abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Yavruları kovalıyorum beraber izleyelim. Vallahi çatal kuyruk yaptık açılsın diye. Dün çok sıktaydı. Bugün iyi. Açmış kendini. Rahatlamış hayvan. Bir yükselse şu perçemlerle beraber yukarıda sökse iyicene. İyi. Düne göre çok iyi. Dün bildiğin sersemdi ya. Ekipten ayrılma, ayrılma ekipten. Ha, öbür dumanı da sıklaştıracak. Oo, döndü lan, ne yaptın sen? Bizim üç silahşör orada. Çatal kuyruk ayrıldı. Çatal aşağı doğru gitti. Çatal aşağıya gitti, ayrıldı kuşlardan. Bakın orada çatal kuyruk. <coughs> Sıktaki yavrumuz dumanlı benekli. Görebiliyor musunuz? Şu an ben de kaybettim.
Ha, geldi çıktı. Geliyor dumanlı benekli bak. Geldi. Çatal kuyruk. Gel gel gel. Şu dumanlı namussuz oraya alıştıracak kuşları ya. Evet. Şeyi de kaldıralım arkadaşlar. Boz dumanlıyla Arap yavruyu da uçuralım. Onları da kovalayalım. Arap geç. Vay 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 vay. Evet. Bunları da yavaştan arkalarına takıyoruz. Arap boz dumanlı. Arap erkekle gök dişinin yavruları bunlar. Hop götlüyor maşallah. Kızıma benim. Çatala bakın çatala. Aferin, daha olmadı çatala. Kuş çıkartalım da yavrular. Gel kızım. Düş gel.
Şuradan bir dişi daha çıkartalım. Arap'la Bozduman'ın annesi. O perçemi oraya kondurdu kuşu bak gene. Çatal nerede? Çatal yok. Çatal yok. Ha buradaymış ya çatal ya. Ben de çatala bakıyorum. Dumanlı benekli diye koymuş, ben de kuşu arıyorum ya. İyi. Böyle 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 böyle. O takka perçemiyle uçurmayacağım ben ya. O takka perçem var ya. O çatıya alıştıracak bu namussuz ya. Şu. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Sizlerden ricam abone olmanız, sayfamızı takip etmeniz, videolarımızı beğenmeniz, bildirimlerini açmanız. İzleme sayısı çok ama abone sayısı az, beğeni sayısı az. Lütfen, biliyorsunuz ücretsiz tamamen bunlar. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.